Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içinde süt, yoğurt olmayan çıtır çıtır kol böreği kıvamında hazır yufkadan bir börek yapacağım. Yapmanızı ve videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle 5 tane kuru soğanı ben yemeklik doğruyorum. Bende normal kuru soğan yoktu. O yüzden mor soğan tercih etmek zorunda kaldım. 5 tane doğruyorum. Siz normal soğandan bir tane yeterli olacaktır. İnce ince kıyıyoruz. 2 diş sarımsağı yemeklik ince ince doğruyorum. Bir tavaya bir kahve fincanı sıvı yağ ekliyorum. Yağ ısınınca kuru soğanları ekliyorum. 2-3 dakika ara ara karıştırarak kavrulmaya bırakıyorum. Daha sonra sarımsakları ekleyip iyice beraber kavrulması için karıştırıyorum. Soğan ve sarımsaklar ölünce bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon ve birazcık da karabiber ekliyorum. Aromalarının karışması için yine 1-2 dakika kavurmaya bırakıyorum. Ocağın altını kapatıyorum ve bir paket dondurulmuş ıspanağı tavama ekliyorum. Bu aşamada tavanın kendi sıcaklığıyla ıspanakların buzu çözülecek ve yumuşayacaklar. İsterseniz taze ıspanak da kullanabilirsiniz. Yine ocağın altını kapatıp ısınmış soğanların üzerine ıspanakları koyuyorsunuz. Tavanın kendi sıcağıyla onlar da eriyecekler. Böylece de sularını salmamış olacaklar. Böreğimiz cıvık bir börek olmayacak. Evet, ıspanaklar tavanın sıcaklığıyla gayet güzel yumuşadı, kıvam aldı. Sos için derin bir kaseye 1 çay bardağı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Arkasından tavada ılıttığım 2 yemek kaşığı tereyağını da koyuyorum ve hepsini iyice karışacak şekilde çırpıyorum. Homojen bir karışım elde ediyorum. Yuvarlak borcam tepsimi sıvı yağ ile bir güzel yağlıyorum.
Yufkamın birini tezgaha seriyorum ve bıçakla ortadan ikiye bölüyorum. Kestiğim parçalardan birini alıyorum ve hazırladığım sostan kaşıkla 2-3 kaşık üzerine döküyorum. Daha sonra da fırçayla sosu yufkanın üzerine dağıtıyorum. Hazırladığım içten yufkanın üzerine koyuyorum. Ve kestiğim taraftan başlayarak rulo şeklinde sarmaya başlıyorum. Tepsimin içine ortadan başlayarak kıvırarak koyuyorum. Daha sonra kestiğim diğer yarımı alıyorum ve sosu döküp aynı işlemi onun içinde yapıyorum. Bu tepsi için toplam 4 tane yufka kullandım ve 8 parçaya bölmüş oldum. Yufkalarım bitene kadar bu şekilde böreğimi sarıp tepsime diziyorum.
Böreğimiz hazır. Kalan sosu da kaşıkla böreğin üzerine pay ediyorum. Onu da o şekilde değerlendiriyorum. Artan soslarınızı siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir yumurta sarısını üzerine her yerine gelecek şekilde fırçayla sürüyorum böreğime. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında böreğimi pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 50 dakikada benim böreğim pişti. Her bir fırının ayarı farklı. Lütfen kontrollü bir şekilde pişmeye bırakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.